Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Kardeşler Oyunları'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar size nasıl Android'de klavyenizi değiştirebileceğinizi göstereceğim. Çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik. Bunu yapmanın arkadaşlar çok kolay arkadaşlar. Bir program ihtiyacımız var. Bunun ismi de SwitchKey klavye. Bunu Google Play Store'dan ücretsiz yükleyebilirsiniz. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra buradan arkadaşlar isterseniz İngilizce seçerek böyle i yok, ü yok. Ama onu seçmeden böyle nasıl diyeyim kaldırırsanız böyle o iler gelir böyle sadece Türkçe olmuş olur. Klavye arkadaşlar burada temalardan burada ücretsizlerden seçebilirsiniz. Burada aslında çoğu hepsi ücretsiz de ücretsizler var burada. Bu Switch Store'a girdiğiniz zaman arkadaşlar burada daha çok var ama bunlar çok paralı, ücretli yani. O yüzden alamazsınız. Nasıl yapacağınızı hemen göstereyim. Mesela ben şey yapayım. Ne yapayım? Ben hangi renk yapsam? Ben hangi renk yapsam? Siyah yapayım. Siyah güzel. Buna bastıktan sonra arkadaşlar direkt zaten otomatik oluyor. Hemen hepsini kapatıyoruz. Biz hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi. Açıldıktan sonra gördüğünüz gibi değişti. Bu kadar. Çok basit arkadaşlar. Değiştirmek istediğiniz varsa. Uzun zamandır video gelmedi. Bunun için arkadaşlar üzgünüm. Bunun sebebi arkadaşlar SCR Pro root yapmayı arıyordum arkadaşlar. Ben de Megan, Flama Root, King Root gibi programlar bende işe yaramıyor. Üzgün surat falan çıkıyor. O yüzden bende olmuyor. Bunun için onu araştırıyordum. O yüzden o video çekemedim. Evet arkadaşlar, bu videoyu sadece tanıtım olarak tanıtım nasıl yapacağınızı göstermek için çektim. Kısa oldu biraz, bunun için üzgünüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.